Bilim İlaç bin dokuz yüz elli üç yılında kurulmuş bir firmadır. İlaç üretimi ve pazarlamasıyla ilgili faaliyetlerimiz o zamandan beri sürdürmekteyiz. T S K B ile de belki kırk yıldan fazla beraber çok önemli projelere imza atmış bulunmaktayız. Bu projelerle Türk ekonomisine, Türk ilaç sanayine, Türk halkının sağlığıyla ilgili önemli katkılarda bulunduğumuzu düşünüyorum. bin dokuz yüz elli üçte kurulduğu için ilk başta Şişli Bomonti'de üretim başlamış ama dediğim gibi yetmişlerin başında Maslak'ta ilk üretim tesisimizle T S K B ile çalışmaya başladık. Bu projeler gerçekleştikten sonra Bilim İlaç global firmalarla üretim kriterinde rekabet edebilir duruma gelmiş bulunmaktadır. İkincisi, kapasitemizi artırdığımızdan dolayı ölçek ekonomisini yakaladık ve maliyetlerimizde önemli tasarruflar sağladık. Üçüncüsü de her geçen sene artan Türkiye'de ve dünyada ilaç ihtiyacını karşılayabilmek için önemli ölçüde, e, kapasitemizi arttırmış bulunmaktayız. Bu süreç boyunca T S K B bize içinde bulunduğumuz yıllarda en güncel ekonomik modellerle geldiler. Uzun vadeli, uygun faiz oranlarıyla projelerimizi değerlendirdiler ve dolayısıyla, e, biz de bu projeleri gerçekleştirdik diyebilirim. Birincisi olarak tüm tesislerimiz çevreye uyumlu, e, tesislerdir. İkincisi, bu biraz, e, altyapıyı ilgilendiriyor ama her sektör için de çok geçerli bir konu var. Ürün geliştirme konusu. T S K B ile yürüttüğümüz bu projelerde birisi de yeni ürün geliştirme laboratuvarını gerçekleştirdik ve böylece insan sağlığına faydalı, e, herhangi bir ilacı biz de Türkiye'de Türk mühendis, Türk doktor, Türk eczacısı, mikrobiyoloğu, genç Türk arkadaşlarımızla ürün bazında projeleri gerçekleştirdik ve Türk halkının sağlığına, Türk tebabetinin emrine bu ilaçları sunmuş bulunmaktayız ve bulunmaya da devam ediyoruz. Bu ilaç sanayi için çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Ben ilk önce T S K B'nin yetmiş beşinci yılını kutluyorum ve onlarla gerçekleştirdiğimiz projeler için onlara teşekkür ediyorum ve daha nice projelerde beraber ülke ekonomisine katkıda bulunmayı büyük bir temenni olarak diliyorum.